Sesin yayılması, sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. Ses, taneciklerin titreşimi ile oluşur ve bu titreşim maddesel ortamda bir taneciğin diğerini titreştirmesi ile dalgalar halinde yayılır. Bu nedenle ses maddesel ortamda yayılır, boşlukta yayılmaz. Ses en iyi hangi ortamlarda yayılır? Katıyı oluşturan tanecikler birbirine temas halinde olduğu için ses katılarda çok iyi ve hızlı yayılır. Ses sıvı ortamlarda katı ortamlardan kötü, gaz ortamlardan daha iyi yayılır. Ses tanecikler arası mesafenin fazla olduğu gaz ortamlarda katı ve sıvı ortamlara göre daha kötü ve yavaş yayılır. Duyduğumuz seslerin birbirinden farklı olmasının nedeni nedir? Farklı ses kaynakları farklı ses üretir. Örneğin enstrümanlar farklı malzemelerden üretildiği için tanecikleri farklı şekilde titreşir. Aynı ses kaynağının ürettiği sesler farklı ortamlarda farklı işitilir. Yandaki örnekte zilin oluşturduğu sesin titreştirdiği hava ve su tanecikleri farklı şekillerde titreşir. Sesin sürati. Bir ses kaynağında oluşan sesin kulağımıza ulaşması için belirli bir süre geçer. Örneğin yıldırım düştükten bir süre sonra gök gürültüsünü duyarız. Bu durum sesin bir yayılma süratine sahip olduğunun göstergesidir. Sesin yayılma sürati farklı ortamlarda, farklı sıcaklıklarda birbirinden farklıdır. Ortam yoğunluğu ve sıcaklığı sesin süratini etkiler. Ortam yoğunluğu arttıkça sesin yayılma sürati de artar. Ses taneciklerin titreşimi ile oluşur ve bu titreşim maddesel ortamda bir taneciğin diğerini titreştirmesiyle dalgalar halinde yayılır. Tanecikler ne kadar yakın ise ses titreşimleri daha iyi iletilir. Örneğin verilen ortamlardan yoğunluğu en fazla olan K ortamında ses en süratli yayılır. Sesin sürati en az M ortamındadır. Bu nedenle sesin farklı hallerdeki yayılma sürati katı büyüktür, sıvı büyüktür, gaz şeklindedir. Ortam sıcaklığı arttıkça sesin yayılma sürati de artar. Sıcaklık arttıkça taneciklerin titreşim hareketi de artar. Bu nedenle ses daha süratli iletilir. Ekranda verilen maddenin K örneğinde sesin yayılma sürati daha fazladır.
Sesin madde ile etkileşmesi. Ses bir madde ile karşılaştığında ne olur? Bir kaynaktan çıkan ses dalgaları herhangi bir madde ile karşılaştığında üç farklı durum ortaya çıkabilir. Ses yansıyabilir, ses maddenin arka tarafına iletilebilir, ses madde tarafından soğurulabilir. Peki sesin yansıması nasıl gerçekleşir? Ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir engele çarptıktan sonra tekrar geldiği ortama geri dönmesine sesin yansıması denir. Ultrason, radar ve sonar cihazları ses yansımasının teknolojik uygulamalarıdır. Ses sert ve pürüzsüz yüzeylerden daha iyi yansır. Sesin soğurulması nasıl gerçekleşir? Ses dalgası çarptığı ortamda enerjisini kaybeder ve ilerleyemez ise bu olaya sesin soğurulması denir. Yumuşak, pürüzlü, girintili çıkıntılı yüzeyler sesi iyi soğurur. Ses yalıtımı nedir? Bir ortamdaki sesin iç ortamdan dışarıya ya da dış ortamdan içeriye geçişini engellemek için yapılan uygulamalara ses yalıtımı denir. Ses yalıtımı için yumuşak, gözenekli, içerisinde hava boşlukları olan strafor yani köpük, pamuk, sünger, yün, kumaş ve cam yünü gibi malzemeler kullanılır.